Sevgili öğrenciler, ben Yasemin öğretmen. Bugün yansıma kanunlarını pekiştirmek adına sorular çözeceğiz. İlk sorumuzla başlayalım. Evet, burada gelen ışını görüyoruz. Hemen yazalım. Ok yönüne göre aynaya çarpıp giden, yani yansıyan ışını görüyoruz. Şimdi bana neler sorulmuş? A açısının değeri, B açısının değeri, gelme açısı ve yansıma açısı sorulmuş. Şimdi gelen ışın ile yansıyan ışın arasındaki açı kaç derece çocuklar? 100 derece. Peki gelme açısı yansıma açısına eşit olduğuna göre şuradaki açı değerimiz 50 derece değil midir? Yansıyan ışınla normal arasında kalan açımız da 50 derecedir. Yansıma kanunları gereği gelme açısı eşittir yansıma açısına. O halde gelme açısının karşılığını yazalım 50 derece. Yansıma açısının karşılığını yazalım 50 derece. Şimdi A ve B açılarını artık bulabiliriz. Normalin solunda kalan ayna ile yaptığı açı 90 derecedir. Yüzeye dik olarak indirilen sanal doğru parçasına biz normal diyorduk. Buradaki açı dolayısıyla 90 derecedir. 90 derecenin 50 derecesi burada olduğuna göre A açısının karşılığı 40 derecedir. Yine bu şekilde normalin sağ kısmında kalan şu açı da 90 derecedir. 90 derecenin 50'si burada ise B açısının karşılığı 40 derecedir. A ve B açılarını da bulmuş olduk. Evet, şekilde normal üzerinden gelen bir ışın gönderilmiş. Şurası normalde. Normal üzerinden gelen bir ışın yüzeye dik geliyordur demektir. Yani aynamıza dik geliyor. Kendi üzerinden geri döner. Gelme açısı 0 derece, yansıma açısı 0 derecedir. Sıradaki sorumuza geçelim. Ok yönüne baktığımızda burası gelen ışındır. Gelen ışının ayna ile arasındaki açı 60 derecedir. Peki gelme açısı neresidir çocuklar? Şurası gelme açısıdır. Peki ben şu açının tamamının 90 derece olduğunu biliyorum. O halde gelme açısının değeri 30 derecedir. Gelme açısı 30 derece ise yansıma kanunları gereği yansıma açısı gelme açısına eşittir ve de o da 30 derecedir. Hemen çizelim onu da.
Şu şekilde yansıyan ışınımızı da gösterelim. Ve şuradaki açımız kaç derecedir çocuklar? 30 derecedir. Hemen yazıyorum. Gelme açısı 30 derece ise yansıma açısı da kanunlar gereği 30 derecedir. Sıradaki sorumuzda bir düzlem aynaya gelen ışın yüzey normali ile 30 derecelik açı yaparak yansımıştır. Buna göre gelen ışın aşağıdakilerden hangisindeki gibi olabilir? Şimdi çocuklar, gelen ışın yüzey normali ile 30 derecelik açı yaparak yansımıştır diyor. Şu açıya dikkat edelim. Peki yansıma açısı 30 derece ise gelme açısı da 30 derece değil midir? O halde gelme açısının 30 derece olduğu şıkkı bulacağız. Hemen bakıyoruz. A seçeneğinde gelme açımız 60 derecedir. A seçeneği benim cevabım olamaz. Eliyoruz o şıkkı. B seçeneğine bakalım. B seçeneğinde yüzeye dik indirilen sanal doğru parçası normalde. Normal üzerinden gelen bir ışın kendi üzerinden geri döner. Yani gelme açısı 30 derece değildir. Bu seçeneği de eledik çocuklar. D seçeneğine bir bakalım. Şu gelen ışın. Gelen ışın yüzeyin normali ile 45 derecelik açı yapmış. 45 derecelik açı ile de geri yansır. Ama bana gelme açısı 30 olan lazım. O yüzden D seçeneği de gitti. Hemen C seçeneğine bakalım. Buradaki gelen ışının yüzeyin normali ile arasında kalan açı 30 derece ise bu gelen ışının yansıma açısı da 30 derece olur çocuklar. Soruda da bana zaten yansıma açısı 30 derece ise gelen ışın hangisinde doğru gösterilmiştir deniyordu. O yüzden gelme açısı da 30 derece olur. Cevabımız C seçeneğidir. Şekilde düz aynaya gelen ışık ışını, yüzeyin normali ve yansıyan ışın gösterilmiştir. Şurası hemen üzerine yazalım. Gelen ışın, yüzeyimizin normali ve yansıyan ışınımız olmak üzere. Verilen K ve L değerleriyle ilgili olarak hangileri doğrudur? 1. K ve L açısı her zaman birbirine eşittir. Şimdi K'ya bakıyoruz. K nedir çocuklar? Gelme açısıdır.
Peki L nedir? Yansıyan ışının ayna ile arasında kalan açıdır. Peki A ve L açısı her zaman birbirine eşit midir? Değildir. Örneğin K açısı 30 derece olduğunda L açısı 60 derecedir. Her zaman eşit değildir. Ama K açısı 45 derece olduğunda L açısı da 45 derece olabilir. İhtimal dahilindedir. Yalnız her zaman dediği için K ve L açıları her zaman birbirine eşit değildir. O yüzden bu seçeneğimiz yanlıştır çocuklar. 2'ye bakalım. L yansıma açısıdır. Az önce demiştik L için L yansıyan ışının düzlem ayna ile arasında kalan açının ismidir. Yansıma açısı değildir. 3. K açısı bilindiğinde gelme ve yansıma açıları bulunabilir. K açısı zaten gelme açısıdır. Ben gelme açısını bilirsem yansıma açısı da yansıma kanunları gereği gelme açısına eşittir diyerek sonuca ulaşabilirim. Bu seçeneğimiz doğrudur. Sıradaki sorumuzla devam ediyoruz. İki tane aynamız verilmiş. K aynası ve L aynası. Arasındaki açı 90 derece. Gelen ışınımız ve düzlem ayna ile arasında 65 derecelik açı yapacak şekilde. Peki gelme açısını buradan bulabilir miyim? Bulabilirim. Ama önce sorumuz bizden ne istiyor ona dönelim. L aynasından yansıyan ışın ile L aynası arasındaki açı kaç derecedir? Yani bu aynadan yansıyan ışının L aynası ile arasındaki açıyı soruyor. Şimdi ilk olarak L aynasını devre dışı bırakalım ve sadece K aynası üzerinden çizimlerimizi yapalım. Buradan gelme açısını bulabilir miyim çocuklar? Bulabilirim. Çünkü şurasının ben yansıma kanunları gereği normal yüzeye dik olarak indiği için 90 derece olduğunu biliyorum. 90 derecenin 65 derecesi burada olduğuna göre buradaki gelme açımız kaç derece olur çocuklar? 25 derece olur. Devam edelim. Bu neymiş? Gelme açısı. Şimdi o halde gelme açısı 25 ise K aynasından yansıma açısı da 25'tir. Hemen çizelim.
Şu şekilde ben diğer aynaya da çarpacak şekilde gönderdim yansıyan ışınımızı. K aynasından yansıyan ışınımız. Peki burası da kaç derece olur çocuklar? 25 derece. Peki şu açıyı bulabilir miyim? Bulabilirim. Yine tamamı 90 derece olduğu için burası da 65 derecedir. Peki çocuklar, şurada yüzeyin normalini belirtelim hemen. L aynasına geçtim şu an. Yüzeyin normali. Artık K aynası yokmuş gibi davranacağım. Sadece L aynası üzerinden işlemlerimizi devam ettireceğim. Üçgenin iç açıları toplamı 180 derecedir. O zaman burası 90 derece, burası 65 derece. 180 derece olması için burası kaç derece olmalıdır çocuklar? 25 derece. Çünkü 25, 65 daha 90. 90 da burada 180 derece. Peki devam edelim. Bu ayna ile arasında kalan açıdır. Şuradaki L aynasına gelme açısını bulabilir miyim? Evet, bulabilirim. Burası 25 ise gelme açısı şurası 65 derecedir. Peki L aynasına 65 derecelik gelme açısı ile geliyorsa L aynasından yansıma açısını da bulabilirim. Hemen onu da bir çizim yaparak gösterelim. Şu şekilde L aynasından yansıyan ışını çizdik. Peki burada gelme açısı 65 derece ise yansıma açısı da yansıma kanunları gereği eşittir. Dolayısıyla 65 derecedir. Peki bana neyi soruyordu çocuklar? L aynasından yansıyan ışın ile L aynası arasındaki açıyı soruyordu. Yani bana şurayı soruyor çocuklar. Şurayı soruyordu. Peki burası da kaç derecedir? Şuranın toplamı 90 derece olduğuna göre soru işaretli bölüm 25 derecedir. Evet, şekildeki ışının düzlem aynadan yansıması verilmiştir. Buna göre X, Y, Z ve T açıları ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A seçeneğinde Y gelme açısıdır diyor. Gelme açısı nedir çocuklar? Gelen ışının normal ile arasında kalan açıdır. O zaman bu bilgimiz doğru çocuklar. Devam edelim. Y eşit Z'dir. Bu ne demek? Y gelme açısıdır. Z ise yansıma açısıdır. Ve de yansıma kanunları gereği olarak Y açısı yani gelme açısı yansıma açısına eşittir. Bu bilgi de doğru.
C seçeneğine bakalım. X artı Y 90 derecedir. Şurası, şu bölüm 90 derecedir. X ve Y açılarının toplamı 90 dereceye eşittir. D seçeneğine dönüp bakalım. T yansıma açısıdır. Yansıma açısı Z ile gösterilen açıdır. T ile gösterilen açı yansıyan ışının ayna ile arasında kalan açının ismidir. Cevabımız D seçeneği. Genellikle çift aynalı sorular öğrencilerimiz tarafından karıştırıldığı için bir örnek daha yapıyoruz. A ve B aynalarımız var. A aynası ile arasındaki açı 50 derece olacak şekilde bir K ışını gönderiliyor. K ışınının B aynasından yansıma açısını bulunuz diyor çocuklar. Buradaki 50 derecelik açı ayna ile arasında kalan açıdır. Şurası ise K ışınının gelme açısıdır. Burası 50 derece ise burası 40 derecedir çocuklar. Çünkü bu ikisinin toplamı 90 derece olacak. Hemen bunun yansıyan ışınını çizelim. Şu şekilde gönderelim. Gelme açısı K ışınının gelme açısı 40 derece ise yansıma açısı da 40 derecedir. Hemen A aynasından çıktı. B aynasına doğru ilerliyor ışınımız. Şuradaki açıyı da bulabilirim ben. Burası 40 ise toplamı 90 olacağı için 50 derecedir. Şurası zaten birbirine dikti. Peki bir üçgenin iç açıları toplamı 180 derecedir kuralına uyarak 90, 50 daha 140, burası da 180 olabilmesi için 40 derecedir. Hemen buradan bir normal çiziyoruz. Şuradaki B aynasına gelme açısını bulabilirim. Burası 40 ise toplamı 90 derece olacağı için 50 derecedir. Hemen B aynasından yansıtıyorum çocuklar. Şu şekilde gelme açısına eşit bir açı ile yansıtıyorum. Dolayısıyla burası da 50 derece oluyor. Neyi soruyor bana? K ışınının B aynasından yansıma açısını. Yansıma açısı 50 derecedir.